Sevgili ebeveynler, bugün sizlere üç sorudan bahsedeceğim. Bu videonun sonunda çocuklarınızla ilgili nerede bir kaos, nerede bir çıkmaz yaşarsanız bu üç soruyu alın, cebinize koyun ve bundan sonra bu soruları sorarak ortamı ve olayları çok rahat bir şekilde yönetebilirsiniz. Diyelim ki çocuğunuz hoşunuza gitmeyen bir şey yaptı. Burada bu üç soru şöyle ortaya çıkar. bir. Ne düşünüyorum? iki. Ne hissediyorum? üç. Bu düşündüğüm ve hissettiğimle birlikte şu an neye karar veriyorum? Gelin birlikte örneklendirelim. Çocuğum yapması gereken ödevini yapmadı ve onu hatırlatmama rağmen yapmamak için direndi. Burada benim ne düşündüğüm, bundan dolayı ne hissettiğim ve neye karar verdiğim olayın rengini tamamen değiştirebilir. Birinci senaryo, çocuk ödev yapmadığında bir. Ne düşünürüm? Sorumsuz bir çocuk. Başkalarının çocukları hemen ödevlerini yapıyorlar. Beni dinlemiyor. Böyle düşündüğümde bu bana ne hissettirir? Eğer yeterli bir anne, yeteri kadar güçlü bir baba olsaydım ona sözümü dinlettirebilirdim. Beni dinlemediğine göre ben yetersiz, değersiz ve saygı duyulmaya layık olmayacak bir ebeveynim. Bunu düşünen, bunu hisseden kişi nasıl hareket etmeye karar verir? Bu kadar hayal kırıklığı, içteki o cam kırıkları, hatta bazen öfke bize nasıl hareket ettirir? Bağırabiliriz, ceza verebiliriz, tehdit edebiliriz ve bunlarla birlikte çocuğa tepkisel bir şekilde yaklaşabiliriz. İkinci sahne, aynı üç soruyu bir de şöyle soralım. Çocuğum ödevini yapmadı, hatırlatmama rağmen hala ödevini yapmadığı için ben acaba çocuğumun şu an bu ödevi yapamamasında benden bir destek arıyor olabilir mi? Bu ödevle ilgili veya öğretmeniyle ilgili yaşadığı ve benimle paylaşmadığı bir durum olabilir mi? Böyle düşündüğümde buradan bakan bir insan öfkelenemez, hayal kırıklığına uğrayamaz. Ama ne olur? Şefkat edebilir, anlayışlı davranmak için içini hazırlayabilir ve burada çocuğuna sorumluluğunu alarak şu an çocuğumun yardıma ve desteğe ihtiyacı var. Bu duygularla bu düşünceleri destekleyebilir. Ardından neye karar verir? Mesela bunu onunla oturup konuşabilirim. Ders çalış, niye çalışmıyorsun, hala bitmedi mi demek yerine bunları bırakıp çocuğuma dönüp gel bir sarılalım, gel seninle biraz muhabbet edelim. Neden bu dersi çalışmak istemiyorsun? Neden bu sorumluluğu yapmaktan geri duruyorsun? Benim senin için yapabileceğim bir şey var mı? Dediğimde sizce bu iki tablonun sonunda bu kaos büyür, tartışmaya döner ve kaotik bir ortam olur mu? Yoksa konuşabildiğiniz, problemin altını anlayabildiğiniz ve çocuğa destek olabildiğiniz destekleyici bir, güvenli bir ortam mı oluşturur?